Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Karadeniz Ereğli Cumhuriyet Ortaokulu Matematik Öğretmeni Mehmet Erdoğanoğlu. Yani Matematikçi Mehmet Hoca. Bugün sizler için arkadaşlar, birbirinden değerli öğretmen arkadaşlarımız branş branş son bir ay L G S'ye nasıl çalışılır, nelerin üzerinde durmak gerekir, bununla ilgili röportaj videosu hazırladılar. Gelin şimdi hep birlikte son taktikler konulu bu videomuzu hep beraber sonuna kadar izleyelim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, Türkçe öğretmeni Musa Uzunay. L G S'ye bir ay kala nelere dikkat etmeliyiz, nasıl çalışmalıyız, kısaca bunlardan bahsedeceğim. Bu yıl biliyorsunuz içinde yaşadığımız olağanüstü durumdan ötürü L G S birinci dönem konularından oluşacak. Ancak Türkçenin biraz kendine özel bir yapısı var. Sözcükte anlam, cümlede anlam, parçada anlam, yazım noktalama, söz sanatları, metin türleri, görsel yorum, sözel mantık gibi bölümlerden on yedi soru çıkıyordu zaten. Bu konuda herhangi bir değişiklik öngörmüyoruz. Sadece üç sorunun geldiği dil bilgisi bölümü beş konudan oluşuyordu. Bu yıl iki konudan oluşacak, yani fiilimsi ve cümlenin öğeleri. Bunun tabii ki olumlu olumsuz tarafları var. Olumlu tarafı konu sayısının azalması, olumsuz tarafı ise bir tık daha detay sorulabilir. Bunun dışında L G S'ye hazırlanırken hem Türkçe özelinde hem de genel manada e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek sorular bizim için birinci başvuru kaynağı olmalı. Özellikle Mart ayı itibariyle, yani bu süreç başladıktan sonra yayınlanan örnek sorular, ilk dönem yayınlanan örnek sorular ve e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yine yayınlamış olduğu L G S destek paketi isimli sorular bizim için çok değerli. Bunların mutlaka çözülmesi gerekiyor. E, bunun dışında mutlaka günde en az bir tane genel deneme çözülmeli ve hata e, ortaya çıktıkça genel tekrarlara dönülmeli. Bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Hepinize e, başarılar diliyorum.
Sevgili gençler, hepinize merhaba. Ben Türkçe öğretmeni Serkan Akkor. Ee, yaklaşık bir ay kadar zamanımız kaldı. Ee, bu e, L G S sürecini nasıl geçirmeliyiz bu dönem içerisinde? Onun, bununla ilgili bazı düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle e, Türkçe ders açısından söylüyorum tabii ki. Dil bilgisi konularından en ufak bir eksiğimizin kalmaması gerekiyor. Ögeler ve fiilimsiler konusuyla ilgili kadar e, bir eksiğimizin kalmaması gerekiyor. Bununla ilgili son tekrarlarınızı yapın. Zaten buradan az soru çıkıyor ama yine de e, burayı garantilememiz lazım. Sonra e, bu süreç içerisinde sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam sorularına yoğunlaşmanız lazım. E, yazım Kurallarından da özellikle büyük harflerin kullanımına çok dikkat edin. Noktalama işaretlerinden de nokta, virgül, iki nokta ve noktalı virgüle daha çok dikkat ederseniz sizler için daha iyi olur düşüncesindeyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı örnek soruları, geçen yıllara ait L G S sınav soruları mutlaka çözün. Buralarda çözemediklerinizi öğretmenlerinizi paylaşın. Bu konuda konu eksiğiniz varsa buralarda bunu şimdiden halledin. Piyasada çok deneme var. Nitelikli yayınları almaya çalışın. Bunları öğretmenlerinize de sorabilirsiniz, öğretmenlerinizle paylaşabilirsiniz. Nitelikli yayınlar alıp bu yayınları güzel bir şekilde çözmeye çalışın. Bir de son zamanlarda yapılan bir hatadan bahsetmek istiyorum. Çok fazla soru çözdüğünüz için artık soruları tahmin etmeye başlıyorsunuz. Soruları tam olarak okumadan sonunu kendiniz kurgulayıp nasıl olsa bu bu şekilde soruyordur düşüncesine katılıp sonunu okumuyorsunuz. Bu size çok büyük e, zarar verir. E, biz hızlı olacağız ama bir o kadar da dikkatli ve temkinli olacağız. E, son olarak da bu süreç içerisinde, artık sınava yaklaştığımız süre içerisinde e, sınav biliyorsunuz dokuz buçukta birinci e, bölüm olacak. İkinci bölümde e, matematik ve fen bölümü de on bir otuzda olacak. Bu saat dilimlerinde e, deneme çözmeye çalışın ve günün bu saatlerine adapte olmaya çalışın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, yolunuz açık olsun. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. L G S Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi konularından sekizinci sınıf bir, iki ve üçüncü üniteden sorumlu olacaksınız. birinci ünitede kaza, kader, ecel, rızık gibi kavramlara çok dikkat etmelisiniz. İkinci ünitede zekatla ilgili, zekat kimlere verilir, zekat kimlere verilmez gibi e, sorular hakkında iyice bir okuma yapmanız gerekiyor. Üçüncü ünitede din ve hayat konusunda da dinin insan yaşamını nasıl ilgilendirdiği noktasında bol bol soru çözmeniz gerekiyor. E, bir ikinci husus, Hazreti Musa'nın, Hazreti Şuayb'ın hayatlarını e, ciddi bir şekilde okuma, bunları anlama ve bunlarla ilgili soru çözmeniz gerekmektedir. Bir diğer husus, Ölçme ve Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nün sitesinde yer alan kazanım değerlendirme sorularını güzel bir şekilde çözmelisiniz ve son bir ay kala sınava deneme sınavlarına yoğunlaşırsanız din kültürü ve ahlak bilgisi sınavından başarılar elde edebileceğinizi ümit ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Sevgili öğrenciler, L G S'ye bir ay kala Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde ilk üç ünitede yer alan kavramları tekrar etmeniz ve konu bilgilerini tekrar gözden geçirmeniz sizin için faydalı olacak. Özellikle ilk iki ünitemizin sonunda yer alan Hazreti Musa ve Hazreti Şuayb peygamberlerin hayat hikayelerini ve bunlardan çıkarılabilecek dersleri iyi özümsemelisiniz. Ayrıca yine her iki ünitenin de sonunda yer alan Ayetel Kürsi ve Maun suresinin anlamlarını ve bunlarda verilmek istenen mesajları iyi kavramalısınız. Son bir hafta kala özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bütün örnek soruları tekrardan çözmeniz ve bu soruların çözümlerini gözden geçirmeniz sizler için oldukça faydalı olacaktır. Hepinize şimdiden L G S hazırlık sürecinde başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Hilal Feyza Ersoy. Biliyorsunuz Covid on dokuz dolayısıyla bu sene okullarımız maalesef erken kapandı ve L G S konularında da bir takım değişiklikler yaşandı. Biliyorsunuz İngilizceden artık ilk beş üniteden sorumlusunuz. Sadece beş, ilk dönemin konuları. Bunlar nelerdi? Birincisi Friendship'ti, ikincisi Teen Life'tı, üçüncüsü In the Kitchen, dört on the Phone ve beşincisi neydi? Hepimizin sevdiği internet konusu. Şimdi biliyorsunuz bu ilk beş ünitede böyle aman aman böyle yoğun yoğun bir gramer konusu yok. E ne yapacaksınız peki? Çalışmayacak mısınız? Tabii ki çalışacaksınız. Ama neye? Kelimelere. Kelime, kelime, kelime. Yani siz yatacaksınız kelime, kalkacaksınız kelime. Sürekli kelimelerini çalışacaksınız. Çünkü size verilen bir soruda kelimenin anlamını bilmezseniz o soruyu çözemezsiniz. Değil mi? Evet. O yüzden ne yapıyoruz? Kelimelere çok çalışıyoruz. Kelimelerin yanı sıra gramere tabii ki bakıyorsunuz. Ve ayrıyeten ne yapıyoruz? Milli Eğitim'in yayınladığı düzenli sorular var. Aylık yayınladığı sorular var. Onlardaki soru köklerine dikkat ediyoruz ki zaten buna benzer soruyorlar. Soru köklerindeki o not ifadesi bile soruyu çözememenize sebep olur. O yüzden ne yapıyormuşuz? Bir kelime, ikincisi gramere zaten çalışıyoruz. Üçüncüsü de Milli Eğitim'in vermiş olduğu soruları, köklerini güzelce ezberliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Güzel çalışın.
Merhaba, L G S yaklaşık otuz gün kaldı. Bu süreçte fen başarımızı artırmak için neler yapmak lazım? Madde madde bahsetmeye çalışacağım hızlıca. bir.
Eksik konularınız var mı? Önce onu tespit etmeye çalışın. Test, e, çözdüğünüz testlerden zaten bunu anlarsınız. Ve bir de Google'a girin. Orada iki bin on dokuz iki bin yirmi kaza-, fen bilimleri kazanımları diye arayın. Bir liste çıkacak. O listeyi okuyun ısı sıcaklığa kadar. O listedeki cümlelerin yanına artı eksi koymanızı tavsiye ederim. Yani örneğin mutasyonla modifikasyon arasındaki farklarla ilgili çıkarımlarda bulunur diyor öğrenci için. O zaman burada yapabiliyorsan artı, yapamıyorsan eksi koyacaksın gibi. Bunu muhakkak yapmanızı öneririm. Aynı zamanda kazanımları okumak, nerelerden ne gelecek, ne gelmeyecek konusunda bilgi verdiği için sizin için önemli bunları okumak. Oraya artı eksi koyarak eksiklerinizi tespit edin ve bu eksikleri tespit ettikten sonra YouTube kanallarından ders videoları izlemenizi ya da E B A'daki videoları izlemenizi önemli tavsiye ediyorum. İkincisi, ders kitabını satır satır okumanız gerekiyor. Nereye kadar? Ee, ısı sıcaklığa kadar. Okuyanlar tekrar okusun. Çünkü ders kitabı şu süre, şu süreçte daha önemli olduğunu düşünüyorum. Ayrıntıya girileceğini beklediğimiz için. Üçüncüsü, bakanlık örnek sorularını muhakkak çözmelisiniz. Ee, şu sıralar on beş günde bir yayınlanıyor. Oradaki bütün soruları ama bir tanesi bile atlamadan çözmeniz gerekiyor. Hatta çözenler tekrar geriye dönüp bakması gerekiyor. Dördüncüsü, İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin paket soruları var. Şu an iki paket yayınlandı. O sorular muhakkak ama hiçbir atlanmadan muhakkak ama çözülmesi gerekiyor ve yapılmayan sorular, yapılamayan sorular da ısrarla öğretmenlere sorulması gerekiyor. Beşincisi, iki bin on sekizin ve iki bin on dokuzun L G S soruları çözülmesi gerekiyor. iki bin on sekizden üç tane soru çözebiliyorsunuz. iki bin on dokuzdan da dokuz tane soru çözebiliyorsunuz. İşte bu on iki on üç tane soruyu muhakkak çözün. Hatta çözenler tekrar sınava yakın tekrar gözden geçirsin. Altıncısı, kaliteli yayınlardan soru çözmeniz gerekiyor. Bunun için de öğretmenlerinizle iletişim halinde olup kaliteli yayınları takip etmeniz gerekiyor. Evet, kaliteli yayından, yayınlardan soru çözmek çok çok önemli diyorum. Yedincisi, e, yapamadığınız soruları ısrarla ama ısrarla sormanız gerekiyor. Arkadaşlarınıza sormalısınız, öğretmenlerinize sormalısınız. Yani yapam, e, bana L G S hazırlık sürecinin bir cümleyle haz-, e, ifade edin deseler ben şunu söylerim, yapılamayan soruyu sormak derim. Evet, sekiz, e, kesinlikle maskeli, e, süreli, optik formlu, e, deneme yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani L G S saatinde ve L G S ne kadar ara veriyorsa o kadar ara vererek dokuz buçukta başlıyor yanlış hatırlamıyorsam. O saatte başlayacaksınız. Ne kadar ara veriyorsa o kadar ara vereceksiniz ve optik formuyla, süresiyle ve maskesiyle bir prova yapacaksınız. Bu provayı ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi olacaktır. dokuz, e, fen için özellikle en önemli şeyi söyleyeyim. Deney yapın gençler. Kesinlikle deneyleri aksatmayın. Yapabildiğiniz deneyleri yapın. Yapamadıklarınızı Google'a girin, arayın, oradan videolarını izleyin. Örneğin şöyle deyin Google'a, işte sekizinci sınıf dördüncü ünite deneyleri, etkinlikleri diye girin. Oradaki etkinlik ve deneyleri muhakkak izleyin, görsellerine bakın, videolarını izleyin derim. Çünkü yirmi sorunun yaklaşık on iki on üç tanesi deney ve günlük yaşam üzerinden soru sorulacak.
Dolayısıyla e, bu deneyleri yap- yapmasanız bile en azından izlemeniz size çok faydası olacaktır izlemenizin. Evet, on, e, yazarak, çizerek ve renkli kalem kullanarak e, ders çalışın. Bunu özellikle tavsiye ediyorum. Ve e, en önemli şeylerden biri de şu, yanlış defter tutmanızı öneririm. Yani fende bir soru yanlış yaptığın zaman o yanlıştan ne öğrendin ya da eksik bir bilgi varsa, ilk defa karşılaştığın bir cümle varsa o cümleyi bir deftere yazın derim. Ya da hep karıştırdığın bir cümle varsa onu yazın derim. Ya da o yanlış sana ne kazandırdı, o yanlıştan ne öğrendiysen o defteri yazmanızı e, öne, e, öneririm ve bunu önemli olduğunu düşünüyorum. Muhakkak yapın yani. Ve soru sayınızı arttırmanız gerekiyor. Artık son viraja girdiniz. Son viraja girdiğiniz için e, işte yarışmacılar da sporcular da böyle yapar. E, finish, atletler koşarken finish yazısını gördüğü zaman artık tüm enerjisiyle koşmaya başlarlar. Artık son e, viraja girdiğimiz için, artık e, finish yazısı gözüktüğü için e, biz de performansımızı artırmak zorundayız. Soru sayılarımızı biraz daha artırmamız gerekiyor e, diyorum. Ayrıca bir önerim daha var. ultrafenakademi nokta com ultrafenakademi nokta com sitesindeki fen denemelerini çözmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. E, iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan ilk on üç denemeyi, iki bin on dokuz iki bin yirmi denemelerinden ilk on bir denemeyi çözmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Önder Öztürk. L G S'ye hazırlanan öğrencilerimizin bu süreçte hem L G S artı malum süreçten dolayı çok sıkıldığını biliyoruz. Fakat bu sürecin dezavantajlarını kendimize avantaja da çevirebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Okulla beraber gittiğimiz zaman hem okul notlarını yükseltmek için gayret sarf ediyorduk, hem oradaki derslerimize çalışıyorduk. Fakat şu anda ikinci döneme ait herhangi bir not kaygısı olmadığı için bu süreçte sadece L G S'nin birinci döneme dayalı olduğu için sadece birinci dönem derslerine, notlarına çalışmamız yeterli olacaktır. Ve gün içerisinde okul olmadığı için kendimize de dinlenecek vakit ayırabildiğimiz için mutlaka bir deneme çözerek her günümüzü değerlendirmemiz gerekiyor. Bu kurumsal denemelerden mutlaka edinin, bu kurumsal denemeleri çözün. Yapamadıklarınızı mutlaka WhatsApp üzerinden veya çeşitli uygulamalar üzerinden öğretmenlerinizle görüşerek halletmeye çalışın. Biz sizlerin yanların, yanınızdayız. Matematiğe gelince matematik konularını biz birinci dönemde, e, özellikle karekökler ve üslü sayılar üzerinde çok durmanızı tavsiye ediyoruz. Sınavın büyük bir bölümünü karekökler ve üslü sayılar oluşturacağı için bunlarla ilgili eksiğiniz kalmaması yönünde size tavsiyede bulunabilirim.
Tabii ki diğer konularla ilgili soruları da çözeceğiz. Bizim üç üniteden sorumlu olduğumuzu biliyorsunuz. Birinci ünitemiz çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler. İkinci ünitemiz karekökler ve veri analizi. Üçüncü ünitemiz ise basit olayların olma olasılığı, çarpanlar ayırma ve cebirsel ifadeler. Şimdi bu konuları biz birinci dönemde bitirdiğimiz için ve birinci dönem yoğun bir deneme süreci geçirdiğimiz için çok zorlanacağınızı tahmin etmiyorum. Hepinize sağlıklı günler ve başarılar diliyorum.
Merhabalar gençler. Ben matematik öğretmeni ve matematik soru yazarı Harun Bilgiç. Sınava bir ay kala yapılması gerekenler hakkında sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. dört maddelik öneriler hazırladım. Gelin hep birlikte bu önerilere göz atalım. Evet gençler, bu dört maddeye şimdi hep birlikte göz atalım. Bunlardan birincisi, tüm konular ile ilgili kısa notlar çıkarmak. Bu notlar olabildiğince kısa olmalı. İçerisinde formüller olabilir, konu özetleri olabilir ya da öğretmenlerinizin size ısrarla vurguladığı noktalar olabilir. İkinci madde ise yayın evlerinin hazırladığı birinci dönem tarama testlerini çözmek. Biliyoruz ki koronavirüs döneminden dolayı bir sürü yayın evi hem test hem de deneme hazırladı. Siz özellikle bunların birinci dönem konularıyla alakalı olanlarını satın alıp çözerseniz çok faydanıza olacağını düşünüyorum. Günde en az bir matematik denemesi çözmek. Matematik denemesi çözerseniz eksiklerinizi daha rahat görürsünüz. Tabii ki bu eksiklerle ilgili geri dönüşler sağlarsanız da sınava konu eksiği olmadan daha hazır bir vaziyette hazırlanmış olursunuz. Dördüncü madde ise ölçme ve değerlendirme ve bazı illerin yayınladığı son örnek soruları çözmek, bu soruların çözümlerini YouTube matematik kanallarında dinlemek. Hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem de Milli Eğitim Müdürlüklerinin hazırladığı örnek soruları çözerseniz sınavda çıkacak sorulara karşı daha hazır bir vaziyette bulunursunuz. Çünkü biliyoruz ki örnek sorular az çok L G S'de çıkacak sorularla paralellik gösterecek. Tabii ki yapamadığımız sorularla ilgili de geri dönüşler yapıp YouTube kanallarından, özellikle matematik öğretmenlerimizden bunun çözümlerini dinlersek hiçbir problemimiz olmayacağını düşünüyorum. Evet gençler, sözlerimi burada noktalıyorum. Umarım herkes iyi bir sınav geçirir ve gönlünde yatan liseye rahatlıkla yerleşir. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Çalışkan, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Malumunuz ülkemizde ve dünyada görülen salgın hastalık sebebiyle bu sene L G S'de birinci dönem konularından sorumluyuz. Yani Lozan görüşmelerine kadar olan kısımdan. Peki bu süreçte L G S'ye nasıl hazırlanmalıyız? Birinci dönem konuları olduğu için konuları unutmuş olabiliriz ya da eksiğimiz olabilir. Ki böyleyse mutlaka hızlı bir şekilde konu tekrarında konuları gözden geçirmekte fayda var diye düşünüyorum.
Bunu yaparken de özellikle ulusal egemenlik, ulusal bağımsızlık, sömürgecilik, manda himaye, ulusal, uluslararası gibi kavramları iyi anlamakta fayda var. Devamında ise soru çözümüne yani denemelere yönelmemiz gerekir. Bununla birlikte son iki yılda çıkmış olan L G S sorularını, yine E B A'da yayınlanmış örnek soruları ve diğer soruları çözmek de büyük fayda olacağını düşünüyorum. Soru kalıplarına gelince önceki yıllarda olduğu gibi direkt bilgiyi ölçmek tarzında değil, okuduğunu anlama, anladığını yorumlama şeklinde çıkacağını düşünüyorum. Şimdiden tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Hidayet Çetin, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi öğretmeniyim. Malum Covid on dokuz nedeniyle iki aydır derslerimizi birebir yapamıyoruz. Keşke böyle bir rahatsızlık, böyle bir hastalık olmasaydı, birebir derslerimizi karşılıklı, güzel bir şekilde, eğlenceli bir şekilde işleyebilseydik. Fakat bu kötü durum olsa da L G S sınavımız yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığımız biliyorsunuz yedi Haziran'da yapılacak olan sınavı yirmi Haziran tarihine erteledi. Ve şu anda sınava otuz günlük, yani bir aylık bir süremiz kaldı. Bu kısa süreçte İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle ilgili neler yapabiliriz? Bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci dönem biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir açıklama yaptı. L G S sınavı birinci dönem konularından, ünite ve konularından olacağını ifade etti. Nedir o zaman konularımız dediğimizde birinci ünitemiz bir kahraman doğuyor. İkinci ünitemiz Milli Uyanış, yani bağımsızlık yolunda atılan adımlar. Üçüncü ünitemizde ya istiklal ya ölüm ünitesi. Bu konularla ilgili öncelikle yapmamız gereken en önemli husus birinci dönem konularını ifade eden kavramları, anlamlarını ve özelliklerini öğrenmek olmalı. Örnek vermek istersek meşrutiyet, sömürgecilik, misak-ı milli, tekalifi milliye gibi kavramları anlamlarıyla beraber öğrenmeliyiz. Bu konuları tekrar etmeliyiz. İkinci önemli tekrar edilmesi gereken konu başlığı L G S sınavında her zaman soru gelen milli egemenlik ve milli bağımsızlık konularını özellikleriyle beraber tekrar etmeliyiz ve bu konularla ilgili örnekler verebilir durumda olmalıyız. Bir diğer konu, üçüncü husus, bizim İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle ilgili söylememiz gereken hususlardan bir tanesi. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme Merkezi Nisan ayı içerisinde il il örnek sorular yayınladı toplu bir şekilde. Bu soruları çözmemiz lazım. Ve Mayıs ayı başında açıklamış olduğu, yani hepimizin yayınlamış olduğu, hepimizin de gördüğü Yine il il hazırlamış olduğu Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle ilgili örnek sorularını çözmemiz sınav için çok yararlı olacak. Bunun dışında iki bin on sekiz iki bin on dokuz L G S sınavını birebir uygulamamız ve geçmiş yıllarda TEOG sınavıyla ilgili İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersiyle ilgili çıkmış soruları çözmemiz sınavda başarımızı arttıracağını düşünüyorum. Biz bu hususlara dikkat edersek sınav bizim için daha rahat geçecektir. Bu söylediklerimizi bir tekrar edecek olursak, tahta üzerinde bunları göstermek istersem şu şekilde ifade edebiliriz. Birincisi, birinci dönem konularıyla ilgili kavramları ve anlamlarının tekrar edilmesi. Buna örnek vermiştik. Sömürgecilik, milliyetçilik, meşrutiyet, misak-ı milli, Maarif Kongresi, bunları çoğaltabiliriz. Bu kavramları özellikleriyle beraber öğrenmek, anlamlarıyla beraber öğrenmek. İkinci önemli husus, her L G S sınavında soru gelen milli bağımsızlık, milli egemenlik konularının özellikleriyle tekrar edilmesi. Üçüncü önemli bölüm, Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme Merkezi'nin Nisan ve Mayıs örnek sorularının çözülmesi. Bunların programlanarak, yani bir gün, iki gün, üç gün içerisinde değil, hafta hafta pro-, programlanarak bu nedir? Bir aylık sürece yayılarak dikkatli bir şekilde çözülmesi. Dördüncü olarak yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın birinci dönem örnek sorularının çözülmesi, iki bin on sekiz iki bin on dokuz L G S sınavının birebir uygulanması, geçmiş yıllarda uygulanan TEOG sınavının özellikle Kasım ayı TEOG sınavlarının çözülmesi çok yararlı olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu süreç zorlu bir süreç. Hem anne babalar için, hem de öğrenciler için, hem de biz öğretmenler için. Hepinize L G S sınavında başarılar dilerim. Görüşmek dileğiyle.
Hepinize başarılar diliyorum.
Başarılar dilerim.
Başarılar diliyorum.
Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.